Hepinize merhaba arkadaşlar. Deneme zibilyon bilmem kaç milyondan devam ediyoruz. Bugün Tower of Hell oynuyoruz. Birazcık kafayı yemek istedik de. Galiba ben bir şey fark ettim. Galiba Roblox YouTuber olup da Tower of Hell çekmeyi dövüyorlar. Çünkü baktım herkes çekmiş. Yine çok şaşıracaksınız ama yanımda kuzenlerim var. Deliresimiz geldi aynen. Allah. Burada shift lock açmam. Bir dakika dur. Settings. Shift lock. Aç shift lock'u. Evet, shift lock açınca bu şekilde mükemmel bir şekilde düşebiliyorsunuz. <laughs> Aynen. Dur shift lock kapatayım. Shift lock'suz daha güzel düşelim. Allah. Bu arada Berkay'ı okula yazdırdık. Bilmem fark ettiniz mi? Şey çantasında çanta aldık. Aa! Yüksek zıplamayı sen mi aldın? Aa, Kidrom 223 yazıyor. Yüksek diyor, zıpla diyor. Berkay neredesin? Aşağıya geldi. Aa, çok yüksek değilsen aşağıya gelsene be. Seni göstereyim. Neredesin? Hediyem olsun, thanks. Burko nerede? Nerede ya? Ha burada, bak bak. Dur. Berkay kendini tanıt bize bakalım. Evet, Berkay okula yazdırdık. Bu arada o arkasındaki item bedavaya aldı. Bir promo kod sayesinde. Onunla ilgili de bir video gelecek. Yarın, ondan sonra bilmiyorum. Ne zaman videosuz kalırsak. <laughs> Burada şu an kafayı yemedim hala. Sinirlensen video biter. Hadi bakalım. İzleyenler size özel alın. Ha, size özel aldım. Ben de adım yazıyor sandım. Size özel almış bakın bunu. Lütfen yani lütfen izleyelim sonuna kadar. Ki bize para kazanamayalım. Evet. YouTube'dan para kazandığım sananlar var biliyorum. Arkadaşlar 1000 abone olmadan bir kuruş bile kazanamıyorsunuz. Onu söyleyeyim ben size. Yani para kazanmak isteyip YouTube kanalı açanlar için de bir tüyo olsun. Bu arada konuşarak geçince daha mı iyi oynuyorum sanki ben? Aa, Efe baksana neredeyim? Zıplıyorum. Şimdi kesin düşerim. Hayır, düşmeyeceğim. Aa, burası çok uyuz. Burası benim bu oyunda acemi şansı. Ay! Bu arada ekstra süre alalım ben. Yine bir dakika. Mesaj yazmışım. Yok.
Video kaç dakika olmuş? Videonun süresi yüksek ihtimalle dolacak. Ay, sinirlenirsem video biter zaten. Yüksek ihtimalle birazdan bitecek. Allah. Allah ekber. Allah ekber. Efe, Berkay'ı okula yazdırdık. Ne düşünüyorsun o konuda? Bu arada çekilişle ilgili ben bir şeyi bulamadım. Tişört falan filan bir şey eklemeden gruba nasıl Robux atacağımı bulamadım. Robux hazırladım. Grupta kurdum 100 Robux'a sizin için. Ama bir türlü bulamadım nasıl kendi Robux'umu atabildim gruba. Şeye yazarsanız yorumlara çok sevinirim. Chat'e diyorum. Burada yüksek ihtimalle birazdan video bitecek. Çünkü yani dayanamıyorum. Siz yüksek ihtimalle kafayı yiyorsunuz. Nasıl geçemiyorsun? Ben olsam 1 milyon kere geçerdim. Bir şeyler diyorsunuz ama aa yeter. <laughs> Düşmem ki. Odak, odak. Bu arada şu ekstra zıplama olmasaydı 1 milyon kere düşmüştük. Ki zaten Allah ne oluyor? Efe kafama girmez. Ay sen değil misin? Bu sen kimsin? Ta kafası kim? Aa. Diyorsun. Bu arada lütfen yeniden hatırlatma yapayım. Lütfen videonun sesini kısıp da izlemenizi öneririm. Kulak sağlığınız için. Ben de ruh sağlığım için yakın zamanda videoyu kapatayım. Berkay çantan kafama giriyor. Dur kardeşim ya. Anladım, çanta almışsın. Güzel. 5 milyoncudan pazardan çanta almışsın. Tamam da kafamıza sokmana gerek yok çantayı. Burada çok dikkatli olmak lazım. Özellikle yüksek ihtimalle birazdan düşeceğim falan. Bir şeyler oluyor. Kafayı yiyeceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Videonun senaryosunu söyleyeyim. Eminim ki böyle olacak. Şöyle tırmansam. Roblox'tan Scuba <laughs> Berkay'ı Roblox Akademi'ye kayıt ettirdik. Aa bak burada %1 milyon düşeceğim biliyor musun? Ya düşeceğim ya da buradan nereye gidiliyor? Buradan nereye atlanıyor be? <clears throat> Allah ne oluyor? Özür dilerim de. Aa! Aa! Geçiyor muyum? Geçiyor muyum?
Evet. Böyle hani kapanışlardan çok fazla hoşlanmasam da.